Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu kaçıncı görüşmemiz bilmiyorum ama her yıl bir röportajımız mutlaka olacak. Ben özellikle sizlerin Türkiye'deki amatör olta balıkçıların, genç amatör olta balıkçıların gelişimini ve ilerleyişinin bir göstergesi olarak sizleri onlara örnek olarak gösteriyorum ve bu işi de gayet güzel yapıyorsunuz. Her yılda bir önceki yıla göre kendinizi daha da geliştirip bu segmenti katlayarak ilerliyorsunuz ve bir yıl sonra ben çok daha iyi bir noktada olacağınıza inanıyorum. Yarışma nasıl geçti? Yarışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz bildiğim kadarıyla beraber bir takımdınız.
Evet abi.
Buyursunlar.
Abi yarışma şu an bizim için normal geçti. Şöyle söyleyeyim. Balık var ama yani yemleri mi bulamadık? Yeri bulduk aslında. Yemleri doğru bulmuş olarak değiliz yani yemleri. Yemleri de doğru bulduk aslında. Ama balığı bir türlü yani çok balık alamadık. Büyük balık da alamadık. Yani yarışmamız bizim için güzeldi benim için.
Çok balık çıktı ama bu iş ne kadar tecrübe, ne kadar ekipman da olsa bu işin içinde bir nasip faktörü de var değil mi?
Aynen. Evet abi.
Yani onu da göz ardı etmememiz lazım. Sadece nasiple de balık alınmıyor ama alınsa da belki bir iki tane. Fakat sizin için çok önemli bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Her gittiğimizde balık alamıyoruzun da bir tecrübesi, her yarışmada balık alamıyoruzun da bir tecrübesi.
Yani balık alamayan yarışmacılar da var abi.
Var, birçok arkadaşımız var. Yani bazı takımlar çok balık alırken bazı takımlar hiç alamadı. Tabi geziyorlar sürekli, balığı arıyorlar. Balığın da yuvalandığı, bulunduğu bir yer var sonuçta. Dolayısıyla önemli olan Burada çok balık almak, en büyük balığı almak, birinci olmak, ikinci olmak, üçüncü olmaktan ziyade benim kendi açımdan söyleyeyim, size onu da paylaşayım. Önemli olan burada olmak. Burada bu heyecanı paylaşmak, dostlarla birlikte kardeşçe, dostça, centilmence yarışabilmek. Yoksa dereceler falan onlar o işin diğer boyutu. Biz diğer boyutuyla çok fazla ilgilenmiyoruz. Sizin de ilgilenmediğinizi biliyorum. Peki bu süreçte kullanmış olduğunuz ekipmanların balık alamamanızda bir faktör olduğunu düşünüyor musunuz?
Abi ben pek düşünmüyorum. Aksine eğer kullandığımız ekipmanlar olmasaydı ya bu sonuca bile ulaşamazdık diye düşünüyorum.
Hı hı. Belki hani sahte ekipman derken sadece makine kamıştan ziyade tabii sahteyi de mesela işin içerisine koydum.
Aynen farkındayım abi.
Biliyorsunuz sürekli at çek at çek denemeniz lazım. Havanın durumuna göre, güneşin durumuna göre, suyun açıklığına, berraklığına göre ve çeşitli faktörlere göre biliyorsunuz.
Evet.
İşte hayvanın aç olması, tok olması. İkinci bir konu, şu anda bir sürü takım yarıştı burada ve üzerlerinde çok ciddi bir av baskısı var. Bunu da hesaba katmamız lazım. Hayvanlar da aynen bizim gibi tedirgin oluyorlar. Bir mücadele içerisindeler. Onlar da bizimle mücadele ediyor sonuçta. Peki siz bir sonraki yıl yine tekrar burada olacak mısınız bu yarışmada?
Olursa abi neden olmayalım?
Yarışma tekrar olacak. Şimdi demin belediye başkanımızla da görüştüm. Önümüzdeki yıl tekrar olması için biz de elimizden geleni yapacağız. Gerekli desteği vereceğiz dediler.
Evet abi. Ama yani sistemsel olarak birazcık geliştirmeleri lazım bence.
Mesela önerilerinizi alalım, buyursunlar.
Mesela uygulama olarak biz uygulama olarak birkaç tane şeye uğradık. Hataya uğradık.
Mesela
Mesela balık yolladık. Balığın salım videosu falan da paylaştık. Fakat orta balığın fotoğrafı var. Ne kabul var ne red var ne de beklemede var. Balık yok. Ortalıktan kayboldu bir anda. Hatta o balığım sayılmadı benim. Yani toplamda limit üzeriydi.
limit üzeri miydi?
51 santim 50 santim civarı çıkmıştı. Fotoğrafı yolladık. Salım videosunu paylaştık. Uygulamaya tekrar girdiğimizde balık yoktu.
Orada teknik bir sıkıntı yaşanmış olabilir.
Yani başkanla konuştum.
Aha, hı hı.
Hakemlerle falan konuştum. Yani müdahale edilmedi.
Hı hı.
Fakat önemli değil zaten. Sadece bu uygulama ve masa başındaki hakemlerle geliştirirlerse çok iyi olur benim için.
Tabii yani bu yarışmalar aynı zamanda hani her şeyin daha kusursuz olması için de yapılıyor.
Aynen.
Sonuçta her yapılan yarışmada illaki bir takım eksikler, Kötü niyetli olmasa dahi bir takım hatalar, gözden kaçan bir takım hususlar olacaktır. Balaton'da da oluyor biliyorsunuz Balaton'u. Dünyanın en iyi yarışması diyoruz ama altından bir takım gözle görünmeyen ufak tefek de olsa hatalar ve eksikler çıkabiliyor. Önemli olan o hataları, eksikleri idareye, yarışmayı kuran, yöneten idareye düzgün bir şekilde aktarıp onun düzeltilmesini sağlamak. Bu çok önemli. Okullar nasıl gidiyor beyler?
Okullar güzel. Benim bu sene son senem lisede.
Lisede son sene, güzel.
Yani üniversite hazırlanıyorum.
Ne düşünüyorsun peki abi?
Ben uluslararası ticaret ve işletme düşünüyorum abi.
Güzel. İhracat odaklı bir arkadaşımızla karşı karşıyayız.
Aynen.
Öyle mi? Çok güzel. Çok güzel. İyi bir alan seçmişsiniz kendinize. Sen güzel kardeşim.
Abi ben de 11. sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel.
Ben de yani üniversitede büyük ihtimalle spor üniversitesine falan BSU'ya yazılabilirim.
Hı hı.
Yani futbolcu olmak gibi bir hayalim var.
Güzel bir amaç. Başarılı bir amaç. Herkes doktor mühendis olmasın zaten. Diğer alanları da dolduracak bir takım çalışmalar yapılması gerekiyor. O yüzden yapmış olduğun amatör balıkçılık faaliyetiyle de zaten örtüşen bir iş. Bu da bir spor sonuçta. Arkadaşlar çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan önümüzdeki yıl bir röportajımız daha olacak. Her yıl sizinle bir röportajımız olacak. Senin herhalde 3. yılı devirdik değil mi?
Belki 4 de olabilir abi.
Belki de 4 olabilir. Ben çok hatırlamıyorum. Şu kadar boyun vardı.
Evet.
Maşallah geliştin, büyüyorsun aynı şekilde. Sizler öyle bir olun ki şurada oynayan küçük bakın çocuklar var ya, onlar da yarın sizlere örnek alsın. Benim en büyük arzum bu ve bunu da olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum arkadaşlarım. Sağ olun.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Sefalar geldiniz diyorum.
Artık en çok puan alan üçüncü takımımız hemen arka tarafta da görülüyor. Dostlar Turna takımı. Alkışlar. Balık bitmesin diyoruz bizler de.
Bravo!
Bu güzel organizasyon için her birinize gönülden teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.